Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Kaan'la birlikte Strict Dad oynayacağız. Bu chapter gibi bir şey. Babamız bizi yakalıyor. Biz de baba olabiliyoruz. Şimdi bakacağız oyun nasıl. Gel Kaan.
Ben bunun daha çok zorlayıcı olacağını düşünüyorum.
Ben de duyduğuma göre zormuş. Bakalım çok kişi giren var mı ya? Onlara falan girelim. Bak bunlar bir kişilik.
Bence ikili.
Bunlar dört kişilik.
Bence ikili oynamalıyız.
Bence ikili oynamayalım, biliyor musun niye?
Neden?
Zor olur bence. Ölürüz direkt.
Deneyelim, zor olursa.
Tamam gel. İki kişilik boş yer var mı?
Gel.
Dur, yok. Bunlar boşalsın.
Şimdi boşalsın. Ay boşalacaklar.
Gel. Bak bak buradaki.
Nerede?
Aa, gitti o.
Neredesin Baran?
Gel buradaki.
Zıplar mısın? Göremiyorum seni.
Gel boş ver ya. 5 kişiliğe girek biz direkt.
Ha. Tamam. 5 kişilik. Şurada.
Neredesin sen?
Şu. Bak burada.
Heh, gel.
Getting cars boys diyor. Üf, arabayı ben süreceğim.
Trading falan da gelecekmiş yakında. Shop falan da varmış.
Berk, neden avatarlarımız gözükmüyor?
Bu oyunda öyle babamızın karakterini alıyoruz.
Ha. Abi kişi daha geldi.
12 saniye sonra başlıyor. Çok kişi olsak daha iyi olur bence.
Çünkü biz ölürsek onlar devam eder.
Aynen, onları izleriz en azından.
İlk defa oynayışımız değil mi bak?
Hı hı. Ben zor olacağını düşünüyorum ya açıkçası.
Ben zaten hiç oynayamam zaten. Böyle tarz oyunlar oynamıyordum ben. Arena falan fight.
Evet arkadaşlar, şimdi babamız bizi eve getirdi. Diğer üçüncüsü nerede lan? Heh, geldi.
Üçüncüsü de arabada.
Açsana kapıyı.
Bu niye böyle?
Babamız çok yavaş yürüyor ya. Temizle şunları. Çöpleri temizleyeceksiniz.
Tamam. Niye bu kadar yavaşız?
F ile açıyoruz. X'le kapatıyoruz.
Ben biraz koşacağım.
CTRL veya C eğilme.
Şimdi bunu temizledim. Ben yukarıdakileri alıyorum.
Acız.
Açma.
Yukarıda çöp falan var mı? Çöpleri temizlememiz gerekiyor ilk önce.
Yukarıdakileri alıyorum ben.
Bakayım ben etrafa.
Bu arada çok yavaşız ama ya.
Ben bir su aç içeyim de. Hop. Şuradan bir su içeyim. Fulleyim çünkü birazdan su içmek için bayağı zorlanacağız. Babamız peşimize verecek su içmeye giderken.
Dur.
Ben izledim.
Çöpleri şey yaptık mı?
Deneyimli olmak için. Aynen.
Odalarda var mı?
Şimdi şey yapacağız.
Odalarda var mı?
Babamıza bir tane noodle yapacağız. Sonra kendimize 3 tane noodle yapacağız.
Bir dakika ama benim susuzluk şeyim full, su içemiyorum.
Tam full ise içme.
Ha, şey alabiliyorum. Şey alabiliyorum, bardak alabiliyorum. Şimdi
Çok yavaş yapıyor ya. Ay.
noodle dolaptan alıyoruz. Niye noodle var dolapta?
Bilmem.
Ama hepsini masaya koymamız gerek değil mi?
Şimdi şunu masaya koyacağız. Bir tane babamızın önüne koyalım.
Baran, ben bu oyunu bir videoda görmüştüm.
Hop.
Stok yapmamız gerek. Çünkü yukarıdayken gece uyurken acıkıyoruz.
Elimizde mi stok yoksa masanın üstüne mi koymamız gerek?
Elimizde stok yapmalıyız. Ye, mesela yiyelim. Ben doydum. Şimdi bir tane noodle alıyorum.
Ya ben sabahtandır
Bu benim pişirip envanterimde kalacak.
şey yap. İlk önce 3 tane masaya koy.
Koydum ki.
Koydun mu 3 tane?
Ben bir tane yedim.
Yedin mi?
Yedim.
Bak kim yedi benimkini?
O çocuk yedi. Hadi şey yapın, stok yapın.
Arkadaşlar işte arkadaşların dışına girsem böyle oluyor.
Baran. Baran noodle yap.
Ya Nurul, ya bu çocuk ne yapıyor ya?
Kendine stok yap. Oğlum keşke şu bardağı kafasına atabilsem de geberse.
<laughs>
Of Baran tabloya bak be. Şaheser Picasso mu çizmiş bunu?
Hop. Ay 3 tane noodle şeye koymalıymışız.
Ha.
Hep masanın üstüne koy.
Bak yiyecek ha bu şerefsiz.
Hepimiz şey yapacağız.
Bak. Ya atın şu adamı ya. Yiyor noodle'ları.
Trollemeye gelmiş ya.
Babamız da yemiyor.
Zaten biz yemeden o da yemiyor. Hepimizin masaya bir tane koyması lazım. Zaten Türk değil galiba. Şey. Gel. 2-3 tane stokla. Stoklayamıyoruz işte, sıkıntı oluyor. Bak yeme. Yeme. Yeme.
Ben önünü kapatıyorum. Yemesin. Şerefsiz. Bak yeme yok, yemedi tamam.
Yedi.
Çok şükür.
Tamam. Sen de koy. Bir tane yap.
Şey masaya koyduktan sonra sanki stok yapabiliyorduk. Yemiş mi?
Yok.
Ah çok şükür.
Hop.
Dur şimdi ben de koyuyorum, bitti o. Ve bitti. Hadi yiyin.
Dur. Ben bir tane envanterimde tutayım.
Yedim. Aynen.
Bir de envanterimde bir tane su tutayım.
Envanterde tutmak lazım. Bir de su alın, su.
Aynen. Ben izledim bunu önceden.
Samet Karataş.
Aynen Numan Çırkan'dan izledim. İkisi çok beğendiğim şeyler.
Aa pardon, Numan Çar'dan izledim ben. Samet Karataş'ı hep karıştırıyorum ya.
Pencereden izleyeceğiz şimdi babamızı. Gelin. Bak şurada.
Aşağıda çok komik gözüküyor.
Üst kata çıkalım. Bence yatağımızı oraya gidelim direkt. Çünkü babamız kovalayacak bizi.
Tamam. Yok şu anda izleyebiliriz.
Bence yatağımızın burada kalalım.
Saat 11'de mi ne? Uyumuş olmamız lazım. Babamız kontrole geliyor. Baran gel izleyelim dışarı.
Yok, gerek yok.
Aa dur. Saat kaçta uyumamız gerekiyordu? 11 mi?
Bilmem.
Kondüktörü açmamız gerekiyor.
Dur.
Babamız nerede?
Gel gel. Şey, enerjinin olduğu yer neresi ya? Garaj değil.
Gel gel.
Heh, bak şurası.
Bak şurada.
Burası.
%100 işte açmamız gerekiyor ha.
Hı. Refill.
3 refill.
Niye olmuyor? Dur neyse, elimizde kalsın, can da kalsın.
Şurada mı açacağız?
Hadi gel.
Turn off oldu.
Ha, ha, tüm ışıkları kapat diyor.
Tüm ışıklar zaten kapalı değil mi?
Evet. Bu adam kapatmış kesin. Yok, bir yerin açık. Herhalde garaj orası. Bir öbür odalara bakalım. Burası da. Oğlum çok yavaşız ya. Ara sıra.
Ya biz şimdiden böyle yapıyorsak öldük bu arada kesin. Niye ışığı açtın? Kapat.
Ha.
Kapat.
Lan açma. Ha.
Başka yer mi ışığı açık kaldı?
Bir dakika.
Bu arada babamız şimdi bizi kovalasa ölürüm bu arada. Ya şu üst köşede bir yer var.
11'de kovalıyor. Oraya insan iki kapı.
Aha giriliyor giriliyor. İşte. Babamızın odasıymış.
Ha, sonunda o ışık da buradaymış.
Tuvalet.
Ha şimdi şey de.
Turn on TV.
Aa, 11 olmak üzere, çabuk gelin. Biz çok yavaş ilerliyoruz. Bu adam bizi trollüyor ya. Gelin hadi.
Bir şeyleri izle diyor.
Sesi biraz açalım mı? Sesi
Sesi açalım istersen.
ayarlar. Çünkü sese...
Grafiği de arttırdım. Sesi de açalım.
Concerned about this unexplained phenomenon. If you encounter the man on the porch, avoid eye contact, retreat indoors, and call law enforcement
Sen kapat istersen yankı olmasın. Kapat istersen yankı olmasın. Az kalsın sanki.
Ha doğru.
immediately. Spread this warning to protect your loved ones and help
Yankı oluyor ya videoda.
Ses.
unravel this ominous mystery.
Ne diyor burada?
Dur şunu Türkçe yapamıyor muyuz?
FBI, your safety matters.
Türkçe.
Bir dakika, sanırım 11. Aa, 11 oldu. Babanı kontrol et diyor. Go upstairs, bedroom and check this. Ha gelin gelin.
Go.
Kamera.
What is the door?
Dur gel gel oda.
Odamıza. Odamıza. Ya niye kapıyı kapattınız?
Hayır, adam benim yanıma geldi.
Ya ben sizin
Sesi kıs, sesi kıs, sesi kıs, sesi kıs.
arkadaşlar.
Baran sesi kıs, Baran sesi kıs.
Beni kurtarmanız gerekiyor.
Baran sesi kıs.
Beni kurtarabiliyor musunuz?
Sanırım hayır.
Of ya. Robux'ta kalmadı ki.
Bu adam kapıyı kapattı ya.
Suratımı kapat ya. Gel çıkıp tekrar girelim ya. Arkadaşlar bu troller denk geliyor, gerçekten hiç hoş olmuyor. Sadece ikimiz girelim ya.
Dedim bu yüzden dedim ikili. Ama ikili de ya, beceremeyiz.
İşte aynen. Gel.
Bu videodan sonra başka oyun mu çeksek?
Bilmem, çıkarız belki. Gel bir şu 4 kişili vardı burada ya. Öldü. Ayşe oldu gitti. 4 kişilik oldu.
O en baştaki koltuğa gel. Sen yürü. Heh.
Geldim gel.
Gel. O adama gıcık oldum ya. Bir de koyduğumuz tüm noodle'ları yiyordu.
Dur şuraya girebilseydik. Gel.
Ama iki kişi oluyoruz ha.
Gel gel.
Getting car boys. Ben bilmeyeceğim. Aa dur lan, burada bir şey var.
Nerede?
Şurada. Haritanın yapımcısı var. Sahibi de Lionel 760X. Ama bu video biraz uzun sürecek ya.
Evet maalesef. Zaten ben uzun videoları seviyorum ya. Evet. Babamız yine duruyor burada.
Ama iki kişiyiz Baran, çok sıkıntılı oldu. Üç kişi miyiz?
2 kişiyiz. Aa 3 kişiyiz. 3.
Emin misin?
Hı hı.
Bir sağına bakar mısın?
Bak A, S, D, H, F, S, D.
Ah tamam. Aa dört kişiyiz. Yok üç kişi.
3. Biri de babamız. Şeyleri.
Sprint yapak da. Aa dur dur şeyi ben doldurayım.
Ben bir not yapayım. Şöyle yapayım.
Drone bu şeyi ne yapacağız? Bu %30 bu.
Tam doldur. Ha, sonradan dolduracağız.
Ha dur, ilk önce çöpleri doldur diyor. Ay çöpleri topla.
Üst kattakileri toplayın.
Bir tane odamızda yok zaten. Şurada var. Bak Baran dediğim gibi yap, stok yap.
Ya acaba hazırdan tüm şeyleri şey yapsak mı? Ben zaten stok yapmıştım önceki.
Tamam. Şimdi
İnşallah bu adamdan önceki gibi olmaz ya.
inşallah yemez inşallah noodle'larımızı.
Noodle da severim ben gerçek hayatta.
Sebzeli.
Bak tamam iyi bu adamla şey yapıyor.
Toplam bir 4 tane koyacağız.
Dur ben bundan şu şeyi de alayım.
Ben babaya koyayım.
Su da alayım ben buradan.
Suyu şu anda içiyor mu?
Hadi. Abi bir tane daha gerekiyormuş.
Çok yavaş. Bekle, ben şey yapıyorum.
Tamam, ben bunu stoplayayım.
Bu adam pişirmiyor bu arada.
Pişiriyor. Bir tane babamıza koyayım.
Bir tane de kendime. Şimdi ye. Tamam.
Yemedim ben.
Şimdi şey yapacağız. Stok.
Bende var. Bir tane su var.
Şey noodle var.
Noodle da var bende. Gaz da var.
Pişirdin mi?
Ben bu gazı koyayım buraya.
Noodle bak. Noodle'ı şey yaptın mı? Pişirdin.
O bize koyuyor diyor. Ve koştum.
Baran.
Dışarıya nereden gideceğiz ya?
Ya Berk bak, şu kardeşim Baran var ya. Kapıyı çalıp çalıp kaçıyor. Video dışındayken de.
O. Tüm ışıkları kapat.
Ben de bütün ışık kapatıyorum. Bak bunu niye kapatmıyoruz? Bak bak Baran. Kapıyı çalıp çalıp kaçıyor ya. Berk kardeşine bir şey söyle.
Bir şey olmaz. Babamız odası kaldı.
Ama videodayız. Yok ne babamızın şey.
Ay şey tuvalet.
Evet. Babamızın odası yok.
Aşağıda mı kaldı yer? Birisi aşağı insin.
Yani
Hızlı. Yukarı giderken de koş.
daha saat 9.
Yanında koşuyor bakalım. Aslında
Yok.
garajınki açık garajınki.
Emin misiniz?
Evet.
Garajın nereden gidelim? Tamam.
Şimdi televizyon açacağız.
Şimdi televizyonu açacağız.
This message is from the FBI.
Bakalım ne var.
Bir dakika dur ben şu Baran'a bir uyarayım.
Beware of a mysterious man who haunts front porches, his eerie presence luring unsuspecting victims into a malevolent possession.
Bak.
The FBI is deeply concerned about this unexplained phenomenon. If you encounter the man on the porch, avoid eye contact, retreat indoors, and call law enforcement immediately.
Bir daha yapalım.
Spread this warning to protect your loved ones and help unravel this ominous mystery.
Evet, bilinmeyen bir
Adam.
adam
FBI, your safety matters.
ve kendini güvenlisin şu an.
Gel.
Ve işaret o bütün televizyonu kapatıyoruz.
Şimdi open the door, front door and check Dad. Babanın korku yapıyor.
Git kapıyı aç.
Ben mi? Niye ben?
Çık sen yemsin. Go to upstairs bedroom. Yok, bilgisayarın babanın koltuğu yat.
Yatak odası. Kamera vardı.
Nerede?
Nerede?
Şey, ha buradaymış.
Ya Baran.
Ah, gitti adam.
Geliyor ikide bir ya.
Oh, oh, bu ne?
Dur.
Ne?
Hayır, benim yatağıma sen yattın.
Şş, hadi hadi yat yat.
Oh! Yattım.
Diğer adam öldü galiba.
Yok, o da yattı.
Işığını aç.
Flashlight açsam bir şey olur mu ben? Bu duvarda bir şey var. Baran. Baran ya bir su getir bana. Teşekkürler. Ama bak sesini çıkarma. Berk, bu duvardan nasıl çıkacağız?
Ok atıp artık. Onları envanterine götür.
Yemekler var.
Şimdi ben susadım.
4.
Ay, ışığı açmıyor. Ben bir su içeyim. Hop. Bir de noodle.
Berk.
Noodle'ı koyup mu yememiz gerekiyor? Şimdi aşağı ineceğiz. Oturarak ama. Hop. Ey, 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 ey. Ay, öldün sen.
Evet. Neden öldüm ki?
Oo. İzle o zaman.
Ben niye öldüm? Ben yatıyorum.
Nasıl öldü? Nasıl? Oo. Evet, tekrar susadım şey.
Sıkıldım bu korku oyunlarından Berk. Berk. Baran kaç yaşındaydı?
11 yaşındayım.
11. Hala 5 yaşındaki çocuklar gibi davranıyor.
10. Ah, öldün öldün.
Öldüm. Öldüm.
Tamam.
89.
Başaramadık bu oyunu be.
Sesi kıs kıs. Ya gel videoyu bitirelim.
Arkadaşlar bence burada bitirelim ya. Biz yapamıyoruz bu oyunu. Yükleriz de zaten.
Arkadaşlar, ilerleyen videolarda benle birlikte Berk bu oyunu bitirmeye çalışacağız. Ve sonlarını da deneyeceğiz. Bir sürü sonu var çünkü bu oyunun. İyi günler.
Evet arkadaşlar, iyi günler dileriz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Gerçi beğeneceğiniz bir tarafı yoktu ama yine beğenirsiniz umarım. Çünkü babamız hep öldük. Neyse. Demek hayırda böyle varmış. İyi günler arkadaşlar. Bay bay.
Amacımız birinci.